Medyen'e de kardeşleri Şuayb'i gönderdik. O onlara dedi ki, ey kavmim! Allah'a ibadet edin. Sizin ondan başka ilahınız yoktur. Ölçüyü ve tartıyı eksik yapmayın. Gerçi ben şimdi sizi bolluk içinde görüyorum ama kuşatıcı bir günün azabının başınıza gelmesinden korkuyorum. Ey kavmim! Ölçüyü ve tartıyı adaletle tam olarak yapın ve insanlara haklarını eksik vermeyin. Yeryüzünde bozgunculuk çıkararak kötülük yapmayın. Eğer inanıyorsanız bilin ki Allah katında kalan sizin için daha hayırlıdır. Ben sizin üzerinizde bekçi değilim. Onlar dediler ki, ey Şuayb! Atalarımızın taptıklarını bırakmamızı ya da mallarımızı dilediğimiz gibi kullanmayı terk etmemizi sana söyleyen senin namazın mıdır? Oysa sen gerçekten yumuşak huylu, akıllı bir kişisin. Şuayb dedi ki, ey kavmim! Söyleyin bana, ya eğer ben gerçekten de Rabbimden bir kanıt üzerindeysem ve O bana kendinden güzel bir rızık vermişse? Size yasak ettiğim şeylerin aksini yaparak size aykırı davranmak istemiyorum. Ben sadece gücümün yettiğince işleri düzeltmek istiyorum. Bu konuda başarılı olmam da ancak Allah'a bağlıdır. Bu yüzden ben yalnız O'na güvenip dayandım ve yalnız O'na yöneliyorum. Ey kavmim! Bana olan düşmanlığınız Nuh kavminin, Hud kavminin ya da Salih kavminin başlarına gelenlerin benzerini sizin başınıza da getirmesin. Lut kavmi de sizden uzak değildir. Rabbinizden bağışlanma dileyin, sonra ona tevbe edin. Çünkü Rabbim çok merhametli olan, çok sevendir. Onlar dediler ki, ey Şuayb! Biz senin söylediklerinden çoğunu anlamıyoruz. Gerçekten de biz seni aramızda zayıf biri olarak görüyoruz. Eğer kabilen olmasaydı seni taşlayarak öldürürdük. Senin bizim yanımızda hiçbir değerin yoktur. Şuayb dedi ki, ey kavmim! Size göre kabilem Allah'tan daha mı değerli ki onu arkanıza atıp unuttunuz? Kuşkusuz Rabbim yapmakta olduklarınızı çepeçevre kuşatmıştır. Ey kavmim! Öyleyse bana karşı elinizden ne geliyorsa yapın, ben de yapacağım. Siz yakında aşağılayıcı azabın kimin başına geleceğini ve kimin yalancı olduğunu bileceksiniz. O halde bekleyin, ben de sizinle birlikte beklemekteyim.
Biz buyruğumuz gelince Şuayb'ı ve onunla birlikte inananları tarafımızdan bir rahmetle kurtardık. Zulmedenleri ise korkunç bir ses yakalayıvermişti. Öyle ki onlar kendi evlerinde hiç yaşamamışlar gibi dizüstü çöküp kalmışlardı. Semud kavminin Allah'ın rahmetinden uzak olması gibi Medyen halkı da Allah'ın rahmetinden uzak kılındı.